Gel anne, işte gidiyoruz. Merak etme, telefonumu kırmayacak. Sıkı tutuyorum elimde. Çıkalım. Hoppa. Geldik en sıkıntı yere. Hoppa. Şimdi dikkatli olacağım anne. Anne gördüm. <laughs> Ne eğlenceli. Şimdi gidiyoruz. Lay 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 lay. Acaba hangi kaydıraktan kaysam? Hop. Ekran kapandı. Buraya elveda yap. Gidiyoruz buralı. Artık şimdi buradayız. Ay, geldik en sıkıntılı kaydırak. Çok yavaş çünkü hani. Hoppa. Hop. Hop. Tamam, şimdi hangisinden gidelim? Lala geldik en kısa kaydırağa. Şimdi şuradan daha çekelim. Oh. Çok güzeldi değil mi anne? Bir de şu turuncudan kayalım. Diğer taraftan çıkalım istersen. Diğer taraftan çünkü çok güzel. Çok çabuk çıkarız diğer taraftan. Buraya da bay bay yapıyoruz. Hoppa, şimdi burada. Right. Ne güzel. Şimdi hangi kaydıraktan kaysam? Şu beyazdan kayayım mı anne? Görüntüsü de yüksek ama yavaş gidiyor. Sana bir göstereyim anne. Efsane bir yavaş gidiyor. Ya da hızlı kayıyor. Ben bundan şimdi hiç kaymadım. İlk defa kayıyorum. <laughs> Çok yavaş gidiyor değil mi anne? Şimdi sana şu kaydırağı göstereyim. Yani tekrar ikinci kısa kaydırağı göstereyim. Hoppa. Aç, aç. Tekrar şu vurulup kaydıraktan kaysam mı anne acaba? Kayayım kayayım bir daha seninle.
Tekrar buralı kaydırak. Şurada ha. Kids. Şimdi gidelim. Şimdi Şimdi gidiyoruz.